Günlük üretimi. Kurduk kurduk ya, oldu işte. Tamam, günlük üretimi. Sevgili günlük, <laughs> ölürsem full X P geri doğmak istiyorum. Teşekkürler. Kaydedilmeye hazır boş bir günlük. Tamam, kaydedelim.
Merhaba.
Abi ben günlük tutmaya karar verdim. Kişisel geliş-, gelişimi çok etkiliyormuş. Bir kişisel gelişim motivasyon konuşmacısından öğrendim. Bundan sonra günlük tutacağım.
Merhaba.
Günlüğe aktar. Sevgili günlük, dün üç yerimden ısırıldım. <laughs> Siyah hazmat suitli birinden bulduğum bir tüpü içtim ve artık iyiyim.
Aa şeyde e, envanterini aç. Mouse'la günlüğün üstüne gel Ege.
Hı, geldim. X P'ler yazıyor değil mi?
Aha.
Bu arada e, ben ikinci silahı aldım. Ha evet. Şöyle. Birinci silahım. Bu da ikinci silahım. Hatta bir silah daha var.
Okey.
O da çantamda.
Oo bu ne?
Ha evet. Böyle bir şey var.
Vay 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 vay.
Takdim etmeyi unuttum ya. Tam bir şeye bakıyordum.
Vay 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 vay. Bu neymiş?
Nasıl? Mad Max.
Abo. Benzin deposunu değiştirmişsin.
Abi şeyler tamir edilebiliyormuş. Benzin deposu, kapılar, onların tamir edilebildiğini dün fark ettim ve onları tamir ettim.
Evet.
Yine iki buçuk saat gibi bir grind yaptım. Ama böyle cillop gibi bir aracımız oldu.
Ön lastiklerin e, lastik basıncı düşük biraz. Bilgin olsun.
Ha, okey. Sen asıl bir şey göstermek istiyorum. Gel gel. Buradan sağ, ha, sağ tarafa bir bak.
Bunun üstü ne ya?
Orada sağ tarafta bir şeyler var. Depo alanlarına bak.
Üstü, a, üstüne mi koyuyor? Görünüyor mu?
Bilmiyorum. Görünüyor mu bilmiyorum. Denemedim. Koy bir şey.
Yok. Donumu koydum olmadı.
<laughs> Şey dene, eşya yerleştir dene. Onu denemiştim ben. Olmamıştı ama belki yapamamışımdır.
Molotoflar niye çantada?
Molotov çantası o.
Ama da buradan alamıyoruz ki. Yani
Çantayı alacağız. <laughs> İçinden molotofu alacağız. E, istiyorsan çıkar, ne bileyim, öyle yaptı şey oldu.
ya Peki,
Yani.
peki iki yüz sekiz burası yüz otuz yukarısı artı on üçte bunun şeyi. Peki motor bağ- artık bağırmayacak mı Ege Bey?
Hmm, havalandırma şeyi açtım. Havalandırması var. Neyi bilmiyorum. Bir ismi vardır da. Havalandırma yeri işte, geçişi. Şurada. Kaputun üzerinde bir şey var ya şöyle. O havalandırma. Onları upgrade'leyebiliyordum. İki şey havalandırmayı daha fazla yapabiliyorum ama onu yapabilmem için vida gerekiyor. Vidamızda o kadar çok yok. Ee, kalan vidalarla bir araç daha bulursak onu ona ayırıyorum. Bu şeyler, araç korumalıkları hep vida istiyor. O yüzden upgrade'lerin hepsini full yapamadım. Ne durumda tarlamız?
Yani çok iyi sulanmış, hastalık yok.
Daha olmamışlar.
Aa şu laha, lahan lahana olmuş şuradaki.
Aa, aynen.
Gübre, gübre, gübrelediğim olmuş. Gübrelemediğim daha olgunlaş. Yo olgunlaşmış. Lahanalar olmuş.
Tohum.
Hastalık evet mi?
Aha.
Cadi dadi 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 dadi.
<laughs> Dari dadi dadi. Ben de bir bakayım da.
Dolu bahçe spreyi. Ne var içinde bunun?
Bir şey yok, su vardır. Hangi hastalığı olduğuna bak da.
Bilmiyorum ki daha. Ege.
Hastalık evet.
Hani
Şunda var, şunda var. Evet, onda var. Abi şunda da var.
sütlü olan mı, sütlü olan mı, sigaralı olandan mı yapacağım acaba?
Hiç bilgin yok mu? Bir şey yazmıyor mu? Sadece hastalık mı diyor?
Hayır. Hastalık evet.
Ee, ne yapalım? elli elli. yüzde elli şansımız var. Doğru olan hastalık.
Küf giderici. Böcek ilacı, küf giderici. Küf giderici herhalde.
Sigaralı olanı yapalım. Çünkü
O böcek öldürücü.
küf mü böcek mi bilmiyoruz ki. Şeyden diyorum. E, sigaralı olanı yapalım. Sigarayı bulması daha kolay yani. Diğeri ise de sütlü olanı yaparız sonra. Ama sütlüyse ve olmazsa süt boşa gitmiş olur. Sütümüz daha az.
Ha. Sen ne dedin? Vida mı lazım dedim bu arada.
Hı hı.
Okey tamam. Ee, hatırlat. Şey sökmem gerekiyor. Kitaplık.
Tamam. Bir, bir araç upgrade'i on beş vida. Yaklaşık şu anki bizim araçta beş upgrade var. Bir yetmiş vidalık upgrade'li. Hazırda kırk beş vidamız var. Bir yirmi beş vida daha lazım.
Tedavi et. Haşerelenmiş. Hastalık hayır. Yes.
Düzeldi. Düzelmedi ama havuç düzelmedi.
Bekle daha onlara tedavi et.
Ha. Paniğim. Git, mahsullerimiz gidiyor.
Ege bu sütlü olan Ege.
Sütlü olan mı? E tamam, sütlü olan. Ha, iki farklı hastalık var.
O zaman dur tek tek ben birazcık kontrol yapacağım. Bugün çıkmıyoruz Ege.
Tamam, ben de buradan başlıyorum. Olur olur, ben yaralıyım zaten. Abi en soldan başladım kontrole.
E
Abi kaç defa diyorum şu gübreleri bir temiz mi değil mi bir bak kontrol et ya. Atıyorsun gübreleri, hastalık kapıyorlar.
lan en iyi gübreyi kullandım. Kendim yaptığım gübreyi kullanmadım ki.
<laughs> Şu iki tanesi hastalıklı. Sol bak şu sol ikinci ve üçüncü sıra yukarıdan.
Nere hangisi?
Burası bir.
Tedavi et haşerelenmiş. Yes.
Birin ikisi ve üçü. Şöyle şimdi bir, iki, üç.
E,
ikinin dersem ikinci sıra şurası. üç, üç dersen şurası üçüncü sıra. üçün biri, üçün ikisi, üçün üçü diye gidecek. Tamam, öyle bakıyorum. Üçüncü sıra temiz. dörde sen bakıyorsun galiba. beşe geçtim.
aa, yep.
Abi beşin üçü hasta. Ee, bu ne? Bu kaçın kaçı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi.
On, onu, onu biliyorum onu biliyorum.
Ha tamam. Filitoyu dilimle.
İkinci bir spreye çok ihtiyacımız var.
Bir kiloluk balık. İki tane balık çıktı. İki, iki balık filetosu.
Balık aldım. Ben bir hile yapacağım ya.
Oh.
Nerede senin günlük? Denemek istiyorum.
Hayır hayır yapma.
Şey ölü- ölürüm merakımdan.
Ölürüm. Ya yapma. Oğlum yapma.
Aa, dur.
Ne?
Başkasının günlüğünü okuyamam.
Ya ben onu şifreli yazdım oğlum. Öyle okuyamam.
Günlüğü aktar. Oo.
Günlüğümü okuyacaktı ya. Ya özel bir şey. Ya kız şeyleri yazıyorsa içinde. He? He?
Ya şu anda benim
Utanmaz. Utanmıyor mu bir kadının günlüğünü okumaya?
Heh, kapalı tamam. Ya sırtında çivili şey var. Allah. Balık.
Balık.
Uy balık. Ben arabayı çalıştırdım. Klimayı da açtım, seni bekliyorum. Oh.
Oh geldim.
Oo, gece yolculuğu ha. Hadi bakalım.
Bir dakika bir dakika. Aa, bir şey unuttum. Bir şey unuttum, dön geri. Önemli. Mühimmat çantamı kapının girişinde unuttum.
Donunla gidiyorduk Ege.
<laughs> Hemen hatırladım işte ya, çok uzaklaşmadık. Hemen sen dur burada. Tamam tamam. Bir koşu gidip geliyorum. Hoppa. Tamam. Hadi gidelim.
Bu çantada ne var?
Hangi çanta?
Yukarı koydun.
Mühimmat işte. Silahlar, kurşunlar, mermiler.
Hmm.
Şarjörler.
Okey.
Hava altı derece. Üşüdüm. Klimayı sen soğuğa mı açtın? Ne yaptın?
Evet.
Oğlum benim etek eteğim var.
Ayarlayabiliyor musun sen yanından?
Üşüyorum.
Sen ayarlayabiliyor musun?
Ayarladım ayarladım. Araç süper olmuş. İkinci en önemlisi sağ, sağ ve sol camlar. Onları da taksan tertemiz olur. Vidamız az. Onları takamadım o yüzden. E vida var da ikinci aracı da kaput koruması yapabilecek kadar var. Vida bulursak bunun camlarını da şey yapacağım. Korumalık takacağım. Buradan dönüyoruz. Ha. Nasıl ama yol tarifi? Kopilotlu.
Sen var ya çok iyisin ha.
Kavşağa gelmeden bir saniye <laughs> önce söylüyorum. Buradan dönüyoruz.
Şey böyle el freniyle çekeceğim. Sağa mı sola mı hadi.
Aşağı aşağı. Ne oluyor? Sağ oluyor. Yanlış yoldan mı gidiyoruz? Biraz. Ama bu, bu yol da bağlanıyor.
Dedim ben
Galiba.
galiba.
Abi bak şimdi ben buradan sağ, buradan sağ. Buradan sağ.
Sana güvenmiyorum. Haritayı açtım oradan baktım Ege.
Hayır hayır tamam bak ben dikkatimi vermiyordum. Şimdi şey yapıyorum. Dikkatimi veriyorum. Sıfır problem. Sen dinle beni.
Bakacak mı?
Yo tam düz devam.
Yok şeye a- arabalara.
Yo yo buna bakmayacağım. Yoldakilere bakmayacağım artık ya. Hiçbir şey çıkmıyor.
Okey.
Dönmeseydi yol içine gidiyordu direkt. O yol mu? O yani. Bur bur buradan da gidiliyor. Abi olabildiğince çimlere girmemeye çalış. Dün geri döndüğümde lastikler yüzde yirmi kalmıştı. Yüzde ne yüzde yirmisi? Yüzde on kalmıştı. Ba- çok fena lastik yiyor şeyler.
Yollar.
Ha, buradan yola bağlanacağız değil mi?
Buradan buraya dönüyoruz. Chain lazım.
Buradan buraya.
Ya dönüyoruz işte, bir tane dönüş var buradan buraya. Düz.
Düz mü?
Hayır, sağ. Evet. Abi çok böyle bir iki zombi varsa eğer yoldan çıkmaktansa zombiye çarp. Lastiklerin durumu daha şey. Ön kaputtansa. Ön kaputun durabilitesi daha fazla.
Nereden?
Ee, geldik burası. Girişi buradan değil ama. Şuradan geri dönecektik.
Ha.
Problem yok. Hadi bakalım, şimdiden geçmiş olsun. İleriden de mi vardı? Bilmiyoruz ki, yabancısıyız buraların. İleriden de varmış da. Dört yerden girişi var. Bu ne? Bura ne böyle? Şurada ışık yanıyor. Yukarıda ışık yanıyordu. Neyin ışığı acaba o? Abi bu arada baya tüm kıtayı dolaşabilecek kadar benzinimiz var. Benzin konusunda hiç problemimiz yok yani. Uygun bir yer bulana kadar dolaşabiliriz.
Ben bir şöyle bakınıyorum biraz.
Hı hı. Bence burada biraz ısınabiliriz.
Ya e, ısınmayalım. Yani hedefimizden orada ısınırız. Ege çok zombi var.
Orada da ısınırız.
Gerek yok.
Nasıl gerek yok? Hayır, şeyi ısınalım derken oğlum molotofla.
Aa. Ama şu anda daha A V M'nin... Aa Lada.
Oo burada. La, bu Lada mı? Senin istediğin bu mu?
Evet, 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 evet.
Tamam. İyi, sağlam duruyor burada. Aa şurada da bir tane büyük var. Çok iyi. Ve ön camları sağlam.
Aynen.
Oh be.
Bırakıyorum, bıraktım.
Bırakma, bırakma lan, bırak. İniyoruz mu? İndik.
İndim.
Öyle bırakılır mı manyak herif? Şurada da bir araç var. Burada da bir araç. Burada iki araç var. Şimdi nasıl yapalım? Molotoflar bagajda.
Hayır, bagajda değil Ege. Bagajda çantada.
Şöyle bir bakalım duruma. Toplayalım. Şu ladayı yaksam mı? Hiç sesi çıkmıyor o fight'ta. Koştum. Koştu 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 koştum. Şunu yere attım. Geldim. İki molotof aldım. Bagajın, aracın arkasında yerde çanta.
Okey.
Biraz uzaklaşıyorum. Yangın sı- sıçrar mıçrar. Ya sıçrayacak da yani uzakta bir yerde yapacağım bu işi. Birer kokteyl içer miyiz? Bu nasıl oluyor bu iş? Bunu ben hiç bilmiyorum. Nasıl atılıyor bu?
Direkt tıklıyorsun, atmıyor mu ya?
Yo.
Sağ tuş mu yaptın önce?
Molotofu sağ tuşla da olmadı.
Yakman lazım. Ateş. E, çakmağın var mı?
Var var, çakmak da var da. Gaz yok çakmakta. Gerçekten mi?
Ha.
Hayır, gaz yok. Evet, gaz azdı da. Biraz var. Aa gaz yok. Harbi boş çakmak.
Ee, ateşin var mı? A-
Birinci donanıma kuşan. Nasıl yakıyoruz bunu?
Birinci donanımda molotof, ikinci donanımda çakmak.
Öyle mi?
Öyle diye biliyorum. İzliyorum bakalım seni. Ben de geleyim yanına. Aha attı. Oy. Yanan var mı? Var. Ben de yakmak istiyorum. Çakmak. Hayırlı olsun. Silahlı ateş edin gelsinler. Tamam. Ya ben molotof atmayayım da senin yanmışlardan biraz alsam yeter. Ha, bir tane var şurada.
Ben biraz almadım bu arada.
Ha. Çok araç var. Ben bu araçların hepsine hayatta bakmam bu arada.
Ya yanında tamirlik malzeme var değil mi?
Var var.
O zaman alırsın motorları tamir ederiz işte.
A- Ay var ne motor parçası çıkacak buradan ha. Ay ay ay. Araçlar yanmıyor değil mi?
Vallahi ben bir tane taksinin etrafında döndürüyorum. Bir taksi henüz yanmadı. Su, su, tutuşmadı yani.
Alev kaldım, çok merak ediyorum. Tamam, bitmiş olabilir. Evet abi. Yanmayan bir hordum var şu anda.
Run dı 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 dı.
<laughs> Ha, orada yangın devam ediyordur muhtemelen. Bir gideyim bakayım.
Ha, yerde ateş olabilir. Çar iyice acıkmış.
Bak bak bak, burada buldum bir tane. Ha? Lazım. Şu tarafa doğru manevra yapacağım. Tamam.
Ama galiba motoru bitik.
Yemin ediyorum W'ye basmaktan parmağım uyuştu. Elim uyuşmuş. Ben şeye doğru, sinema salonuna doğru gidiyorum.
Aa, aa, senin hord yanıyor oğlum. Ege.
Ha?
Cayır cayır yanıyor hem de.
Evet evet, alev buldum sonra.
Evet, o zaman ben niye geldim? Ha, ben niye geldim? Ben yemek yiyeceğim çünkü şu.
Lan dur ben de geleyim. Bas gaza.
Arabada biz yana, yanabiliyor muyuz? Tamam, araba yanmıyordu.
Abi sen yine alevlerin üzerinden gitme de ne olur ne olmaz. Yok, yanmıyorsunuz. Olsun. Hemen ineyim müsait bir yerde. Az az uzaklaş. A V M'nin kapısını açacağım. Bak şu kapı kapalı. Hı, görüşürüz. Hello. Ulan kapattım yanlışlıkla. Açtım. Çıktım. Hadi bay. Ee, hordumuz nerede? Ulan ne oldu, biz arkamı döndüm, burada zombi kalmamış. Yanan ok nerede?
Ne? Abi galiba içerideki o, içeride o kadar fazla zombi var ki dışarıdakileri yok etti hani renderlamadı.
Oha. Loot falan boş verelim, yakalım A V M'yi. Tabii ya. Ne kadar kalabalıktır? Bu kadar mı? Bu kadarsa iyi.
Ha. Vallahi Ege dışarıdaki zombileri silecek kadar diyeyim sana.
<laughs> Dışarıdaki zombiler biz gidelim o zaman dediler. <laughs> Oldu, bize müsaade.
Ben bir kahraman. Ulan biz niye ses ses çıkartıcı bomba falan yapmadık ya hiç.
Yap kahraman.
Çakmak nerede? Burada, tamam. Hah.
Bunu A V M'nin içinde yaptım. By the way.
İçeridesin ha. Vay vay. Yukarıda restoranlar var. Sinemanın sağ tarafında. Hmm.
Evet evet.
Gelsene biz şeye gidelim. Bir yemek <laughs> yemek molası, öğle tatili gel.
Geliyor.
Sinemanın üst katında eşya var bu arada. Tek bir alanda. Okey.
Neyin? Sinema mı?
Sinemanın üst katında loot çıkabiliyormuş, evet. A V M'den vaz mı geçeceğiz? A V M en son. Şimdi etrafı lootluyoruz.
Karnımız acıktı A V M'ye girene kadar. Ee,
Saat beş. Tahminen öğle saatlerinde A V M'de oluruz. Orada ben kirli bandaj gördüm iki tane. Aldım.
bakayım bir. Aa seni gördüm.
Post, duvar posterler var.
En sondasın. En son. Aşağı bak.
Ha, o merhaba. Şuradan çıktım.
Hava.
Bu sağdaki koridordan çıktım. Var mı abi sevdiğim bir film? İzleyelim. Geldim. Ne oldu?
Sadece ileri bak.
He. Kapatalım kapıyı.
Beni almadın.
<laughs>
Beni almadın. Beni almıyorsun.
Oğlum, ben açmaya çalışıyorum. Sen de açma komutu veriyorsun. Kapanıyor. Buradan. Dikkat et.
Merhaba.
Şurada, şuranın arkasında ne var çok merak ediyorum.
E, çe- Aa benim çekici çekicim yoktu.
Ya çok da merak etmiyorum da.
Bu arada orayı temizleyelim Ege. Ya ben oranın kapısını açacağım.
Niye?
Ee, çünkü aşağı inerken bizim tek iniş orası ya.
Ha. Aferin. Açtın değil mi?
Evet evet. Evet evet.
<laughs> Tamam, ben ben gidiyorum. Gittim. Çok ters bir yerdeyim.
Kaç kaç.
Dur seni izleyeyim üst kattan bari.
Kaç kaç.
Senin sesin geliyor şu an alt katta.
Kardeşim benim değil baltamın sesi geliyor.
Abi, koridorda tam hemen hemen senin üst katındayım şu an, sesini duyuyorum. Tada. Şundan istiyorum da bu kaç kilo acaba?
Fazla güç harcıyor. Zar zor koşuyor.
Geliyorum. Ana lootlanacak yeri buldum. Lootlamadım henüz. Bakayım. Dışarıdayım. Aa, ısınmış biraz buralar.
Alala yok.
Oo. Kolay gelsin.
Sağ ol sağ ol. Ay. Birazdan koşamayacağım ben.
Tamam.
<clears throat> Ölecek miyim lan?
Sen yürümeye devam et. Yürümeye devam et. Geliyorum.
Şu an dayanıklılığım o kadar az ki yürüsem bile azalıyor.
Bak şimdi.
Aşağı doğru in. Zombi olmayan yere. Aynen aynen aynen.
Binebilirsin, araç durdu.
Go go.
Oh.
Oh. Küçük bir mola.
Hoş geldin. Tabii tabii.
Merhaba, hoş bulduk. Ya şey ya, yarın öğlene, yarın öğlene.
Ö öğlen A V M. Yarın öğlen abi.
Hani
Tabii ben yarın bugüne yetişir mi? Neyse, burayı temizlerse buradaki araçlarla ben üç tane aracı sıfırdan baştan yaparım.
o ladayı yaparsan sevinirim.
Şu mesela hemen dibimizdekinin ön camlarını alacağım. Onlar bak tertemiz. Oh be.
Ah.
<laughs> Gel takip et beni, ben buldum ana loot yerini. Ben buradan indim işte. O ayrılık ya oradan.
Aha.
Yukarıdan dolaştım, buradan indim.
Buradan iniş olduğunu bilseydim hiç o kapıyı açmazdım.
Gel. Ana loot yeri de burası. Şu en uçtan başlıyorum ben.
Oo.
Uuu.
Eh, ben de buradan başlıyorum.
Oo, burada bayağı loot varmış ha. Direkt ilk raftan levyeler, ahşap baltaları ve ahşap tutkalı ve el baltası. Bir levye daha. Çok mu levye oldu diye düşünüyorum ama alacağım bunu da. Boru anahtarı. Ben de bulmuştum bir tane. Oh işte bu çok iyi oldu. Vida kutusu. Bu araç upgrade'i. Ben tamam.
Ben daha koyayım.
Tamam. Abi iki kutu bira var, birini içiyorum. Sonra da bir aracı kontrol ediyorum. Bakayım ne durumdaymış. Ha, arka cam kırılmış. Tamam, önemli değil. Onun haricinde kaput falan sapasağlam. İlk şeye gidiyor hasar. Korumalara, korumalıkların durumu nasıl? Arka kapı niyeyse çok hasar almış. Çok dediğim yarı yarıyaymış bu arada.
Allah Allah.
Abi ön taraf, ön taraf var ya, o kadar ezdik çarptık ettik. yüzde yüz. Hiç hasar yok. Ha yok. Tamam, yüzde on beş hasar almış. Düzeltiyorum, yüzde on beş hasar almış.
Ege bu ne demek biliyorsun değil mi?
Bir dakika ama ondan önce bir şey daha kontrol etmem lazım. Diyorum ya, şu an bu arabanın en zayıf noktası tekerlekleri. Fena değil, tamam. Lastiklerde tüm bu aksiyon sırasında yüzde on hasar almış. Araçta biraz da rahat hareketler yapabiliriz.
Bir de
Muhtemelen ama arka taraf çok hasar almış. Muhtemelen şu trail yüzünden.
hmm.
Onu da söyleyeyim.
Trail'i bıraksak.
Olur, olabilir. Okey. Bırakalım mı?
Ha, yok dur.
Çıkartıyorum içindekileri, bırakacaksınız.
Bekle. Yok çıkarma çıkarma bekle. Ben şöyle bir şey yapacağım. Hepsini tut. Hepsini şuraya gönder.
Olur, olur, olur. Hadi bakalım.
Ulan römork gidince araba nasıl seri şey oldu ya?
Bir şey diyeceğim. Buradan niye girmiyoruz mesela? Bak burası sakin gibi. Ne diyor?
Çünkü herkes diğer tarafta. Oraya çektik ya hepsini. Orayı temizledik mi içerisinin büyük bir kısmı boş olacaktır herhalde. Umarım.
<laughs> Umarım. Biz ön kapıdan gireriz değil mi?
Tabii tabii.
Tabii tabii. Tabii efendim.
Kaptan müsait bir yerde. Abo e, Ege.
Hı?
A V M yanıyor.
Ciddi mi? Yo, iyisin iyisin. Aa yanıyorsun lan. Koş.
A V M yanıyor.
Koş.
Ben değil ben değil ben değil A V M.
A V M mi yanıyor? Yok, yanmıyordur. Yanmıyor abi.
Bir küçük yanmış orada. Bir küçük yanmış orada bak.
Tamam, bir küçük olur, bir küçük olur.
Bir, bir kap
Bir küçük olur.
Ege A V M yanıyor.
Bakmak istemiyorum ya.
Ah. Ne kadar yayılır ki?
Ee, şöyle şu arkamdaki zombiler bitince uzaklaşalım. Bir daha gelelim.
Ha, bence o zaman direkt uzaklaşalım. Niye bir bekliyoruz ki o kadar? Yanmasın. Her beklediğimiz şey şu an alev yayılıyor.
Okey, yavaş yavaş uzaklaşıyorum o zaman ben.
Hı.
Ha- Hala A V M'nin önündekiler yanıyor. A V M yanıyor mu?
A V M yok, yanıyor.
Galiba sönmüş. Abi
Abi yayılmış içeri.
ben ee, şeye kadar gidiyorum.
Ee,
Sinemaya kadar Ege.
gel alayım seni gel.
E, al beni yoldan. Gidebiliriz.
Arabayla yanmıyorsak arabayla, arabaya dayanmıyorsak arabayla dalalım içeri.
Abi içerisinin yanmaması lazım.
İç.
O, bayağı bir çık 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 git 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 uzaklara böyle.
<laughs>
Ana, ana yola falan çık. beş dakika soluklanalım.
Yangın söndürme tüpü vardı bir yerde. Abi o yangın söndürme tüpüyle biz orayı söndüremeyiz o zombiler varken.
Aa, evet.
Nasıl uzaklık?
Ya burada biraz buralarda biraz takılabiliriz hani.
Bir offroad'u nasılmış şimdi bir bakayım. Yo, <laughs> hala offroad'da takılıyor. Yok, bu aracın demek offroad'u şey olmuyor.
Acaba uzaklık yetti mi? Hadi deneyelim.
Bir gittik geldik işte ya. Ya buralar yanıyor.
Buralar yanıyorsa.
Bunlar yanıyorsa. Bunlar içerideki hortum acaba?
Evet evet.
Ee, şöyle bakıyorum.
Oo, bayağı ilerlemiş. Ege, yapacak tek bir şey var.
Abi yavaş yavaş yanılı, yanıyor işte yavaş yavaş.
Yok yok, yapacak bir şey var.
Hı.
İs- Yani diğer kapıya girip alabildiğimizi alıp.
Yanmadan alabildiğimizi alacağız değil mi? Benim de demin aklıma gelmişti o da işte. Hadi gittim.